Planlı Alanlar İmar Yönetmeliği güncellendi. Yeni yönetmelikle binalarda su tasarrufu sağlanacak. Kaynak, Anadolu Ajansı. Resmi gazetede yayımlanan düzenlemeyle Planlı Alanlar İmar Yönetmeliği güncellendi. Güncellemeyle belli büyüklük ve tipteki kamu binaları ve özel binalarda yağmur suyu ve gri su sistemlerinin kurulumu zorunlu olacak. Bu sayede bir virgül beş yılda Mogan Gölü kadar sudan tasarruf edilmesi hedefleniyor. Çevre Bakanlığı'ndan yeni İmar Yönetmeliği. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'na bağlı Mesleki Hizmetler Genel Müdürlüğü tarafından hazırlanan Planlı Alanlar İmar Yönetmeliği'nde değişiklik yapıldı. Resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe giren yönetmelikle, binalarda yağmur suyu ve gri su kullanımından yeşil sertifikaya, elektrikli araçlar için kurulacak şarj ünitelerinden engelsiz çocuk oyun alanlarına kadar pek çok başlıkta düzenleme yapıldı. Daha yeşil bir çevre hedefiyle yeni, güçlü bir adım attık. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, yeni yönetmeliğin detaylarını sosyal medya hesabından paylaştı. Bakan Kurum, vatandaşımızın hayatını daha da kolaylaştıracak, daha yeşil bir çevre hedefiyle yeni, güçlü bir adım attık. Resmi gazetede yayımlanan Planlı Alanlar İmar Yönetmeliğimiz geri dönüşümü, kamu binalarında çevre dostu tasarrufu esas alacak, iki bin elli üç net sıfır emisyon ve yeşil dönüşüm hedefimize büyük katkı sağlayacak, dedi. Belli büyüklükteki kamu ve özel binalarda zorunlu olacak. Yönetmelikte bir Ocak iki bin yirmi altıdan sonra yapılacak belli büyüklük ve tipteki özel ve kamu binalarında yağmur suyu ve gri su sistemlerinin kurulumu zorunlu olacak. Filtreden geçirilen yağmur suyu, bahçe sulaması ve tuvalet rezervuarlarında kullanılacak. Yağmur suyu sistemleriyle büyük su tasarrufu. Yağmur suyu sistemi, depo hacmi yedi metreküpün üzerinde olan parsel alanı iki bin metrekareden büyük alanlardaki yapılar, parseldeki çatı iz düşüm alanı bin metrekareden büyük özel yapılar ve kamu binalarında zorunlu olacak. Bu sayede binalarda yıllık ortalama altı virgül iki milyon metreküp su tasarrufu sağlanacak. Gri su sistemleriyle Mogan Gölü kadar tasarruf. Gri su yani duş, küvet ve el yüz yıkama lavabolarından elde edilen sular ise arıtılarak sadece tuvalet rezervuarlarında kullanılacak. Gri su sistemleri, yatak sayısı iki yüzden fazla olan konaklama tesisleri, yapı inşaat alanı on bin metrekareden büyük olan A V M'ler ve yapı inşaat alanı otuz bin metrekareden büyük kamu binalarında zorunlu olacak. Bu şekilde binalarda yıllık ortalama dört milyon metreküp su tasarrufu sağlanacak.
Kamuda yeşil sertifika ile enerji tasarrufu. Güncelleme ile iki bin yirmi altıdan sonra inşa edilecek, toplam inşaat alanı on bin metrekarenin üzerinde olan yeni kamu binalarının Y S T R sertifikasına sahip olması zorunlu hale getirilecek. Bu kapsamda, yıllık yaklaşık altı yüz milyon kilovatsaat enerji kazanımı ile Keban Barajı'nın bir ayda ürettiği enerji kadar tasarruf sağlanmış olacak. sekiz dönüm orman alanına eşdeğer elli milyon kilogram sera gazı azaltımı ile sekiz yüz milyon Türk lirası tasarruf elde edilecek. Yeşil sertifikalı binalarda geri dönüşümlü malzeme kullanımıyla ekonomik kayıpların önüne geçilecek. Çevre etiketli, kimyasal ve radyasyon salımı az malzeme kullanımıyla da daha konforlu ve sağlıklı yapılar inşa edilecek. Engelsiz çocuk oyun alanları yaygınlaştırılacak. Yine yönetmelikteki güncellemeyle iki bin beş yüz metrekare ve üzeri park alanlarının en az yüzde dörtünün engelli çocukların kullanımına sunulması zorunlu tutulacak. Bu alanlar, sadece engelli çocuklar için değil tüm çocukların aynı alanda beraber oynayabilecekleri şekilde tasarlanacak. Bu alanlardaki ekipman ve malzemeler engelli kullanımına uygun olacak, parktaki tuvaletlerden en az birinin, yürüyüş yolları ile peyzakın, engelli dostu olarak inşa edilme zorunluluğu getirilecek. Yapı ruhsatı ve yapı kullanma izin belgelerinde revizyon. Yapı ruhsatı ve yapı kullanma izin belgesi formlarında artık elektrikli araç şarj ünitesi, güneş enerji sistemi, rüzgar enerji sistemi, kojenerasyon gibi tesisatların bulunup bulunmadığı bilgisi yer alacak. Böylece kat malikleri ve olası alıcılar yapıda hangi sistemlerin bulunduğu bilgisine belgeler üzerinden vakıf olurken, ilgili idarelerinin de denetimlerinin aksamaması sağlanacak. Elektrikli araç şarj ünitesi kurulumunda ruhsat şartı kalkıyor. Değişiklik ile yerleşim alanlarında elektrikli araçlar için şarj ünitelerinin kurulumu kolaylaştırılacak. Yeni düzenleme ile site ve apartman otoparklarında şarj ünitelerinin kurulumu için zorunlu olan elektrik tesisatı ruhsata tabi olmayacak. Ancak elektrikli araç şarj ünitesine hat çekilmesi için uygulama yangın yönetmeliğine de uygun projelerinin hazırlanması ve fenni mesuliyetin üstlenildiğine dair taahhütname ile birlikte ilgili idareye sunulması zorunlu olacak. Düzenleme ile elektrikli araç şarj üniteleri kurulumu için proje imza gibi süreçler sadeleştirilmiş olacak. Mescit ihtiyacına çözüm getiriliyor. İnsanların yoğunlukla kullandığı umumi binalarda, toplu yapılarda, O S B'lerde, endüstri ve teknoloji geliştirme bölgelerinde, tersanelerde, dinlenme tesislerinde ve toplu yapılarda yapılması zorunlu olan mescitlerin yeterli aydınlatma ve iklim koşullarına göre merkezi sistem veya klima ile iklimlendirmesi yapılmış bir şekilde kolay erişilebilecek yerlere yapılması sağlanacak. Toplam personel sayısı yüz E veya toplam emsale esas alanı bin metrekareye kadar olan yerlerde, kadınlar ve erkekler için on beş er metrekare ibadet mekanı yapılacak.
iki yüz elli metre yakınında cami olan yerlerde mescit isteğe bağlı olarak yapılabilecek. Can güvenliği için bina boşluklarına güvenlik ağı yapılacak. İbadet yeri, sinema, tiyatro, opera, konferans salonu haricinde kalan bütün umumi binalarda yer alan katlar arası boşluklarda ve ayrıca site ve apartmanlarda düşme riski bulunan katlar arası boşluklarda, can güvenliğini teminen, T S E standartlarına uygun olarak güvenlik ağı oluşturulması zorunlu olacak. Bu yapılara güvenlik ağları konulmadan yapı kullanma izin belgesi verilmeyecek. Güvenlik ağlarının ilgili standartlara göre bakımı, tadilatı veya yenilenmesi bina yönetiminin sorumluluğunda olacak. Rüzgar tribünleri kurulumu standarda kavuşacak. Yönetmelikte rüzgar türbinlerinin kurulumu ile ilgili esaslara da yeni standartlar getirilecek. Buna göre rüzgar gülünü taşıyan beton kaidenin zemin ve altında kapladığı alan ile rüzgar gülünü taşıyan kulenin yüzey alanının toplamı inşaat alanı olarak hesaplanacak ve yapı ruhsatı harcı bu alan ile metrekare birim bedeli çarpılmak suretiyle belirlenecek. Böylelikle yatırımcılar için ruhsat harcı bedeli öngörülebilir olacak ve tüm idarelerin aynı uygulamayı yapmaları sağlanmış olacak. Binaların yaşam döngüsü analiz edilecek. Binaların yapımında kullanılan malzemelerin ve ortaya çıkan atıkların çevreye en az zararı verecek biçimde kullanılması için bir veri tabanı hazırlığı yapılacak. Binaların yaşam döngüsü değerlendirmesi, Y D D için çalışmalar yapılacak. Binaların yaşam döngüsündeki karbon ayak izi hesaplanacak ve sınırlandırılacak. Emisyon ticaret sisteminde karbon fiyatlandırması arttıkça düşük karbonlu malzemeler ve süreçlere yönelmek maliyet avantajı sağlanacak. Bu çalışmalar, bir Ocak iki bin yirmi yedi'den itibaren zorunlu tutulacak olan bina yaşam döngüsü analizi için altlık oluşturacak. Yapı bilgi modellemesi, B I M, sistemine geçilecek. Bina yaşam döngüsüne ait veriler dijital ortama aktarılacak. Üç boyutlu yapı modelleriyle görselleştirilip yönetilmesi sağlanacak. Bu sayede ruhsat ve onay süreçleri dijital ortamda gerçekleştirilebilecek.